Kimi tutmamın bir önemi var. Vallahi tuttum, çok iyi be. Helal. Nerede bu? Ben ulti attım, şey attım, yavaşlat attım. Azgın köpek haydi. Kazanacağız çünkü. Ya Safa sen nesin ya? Geliyorum sana oğlum. Oğlum bu dünyanın en iyi Vayne oyuncusu amına koyayım ya. Shit. Gel. Gel. Oynarız. Evet evet evet. Seni koruyacağım. Çık. Allah kaç. Vayne oynayamazsın bence, oraya çık. Derken oynadık mı, vurdun mu onu? Sen bir tanesin ya. Çık oradan. Çık çık ama çık kardeşim, daha ne yapacaksın oraya? Oynadın mı?
Hayır, oraya girmeyin. Oraya girmeyin.
Girme girme kardeşim, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Yasuo arkada. Yasuo arkada. Yasuo arkada yavrum. Oraya zor. Aa bak. Dedim tamam.